Tuzla Tersaneler bölgesinde faaliyet gösteren GİSBİR'in de üyelerinden Çeliktrans Tersanesi, uzun yıllardır Türk gemi inşa sektöründe güçlü varlığını sürdürüyor. Türkiye'nin ilk tersanelerinden biri olma özelliğini de taşıyan Çeliktrans, gerçekleştirdiği faaliyetlerle de birçok ilke imza atmış durumda. Tersanenin ortaklarından ve aynı zamanda tersanenin iş geliştirme müdürü olan Volkan Urun, GİSBİR TV mikrofonlarına tersaneleriyle ilgili bilgi vererek sektörel değerlendirmelerde bulundu.
Çeliktrans 1958'den beri sektörün içerisinde ilk tersanelerden bir tanesi. Genellikle Türkiye'de ilkleri yapmış bir tersane. 2007'de ilk elektrik propulsion gemiyi şehir hatları vapurları olarak teslim etmiş. 2010'da Norveç'e ilk balıkçı gemilerini yapan tersanelerden bir tanesi. Anahtar teslim projeler yapar. İyi bir kadrosu vardır. Ekibi çok sağlam ve eski bir ekiptir. Know-how'ı iyi. Yurt dışı Norveç ve İzlanda piyasalarında iyi bir ismi, iyi bir background olan bir firmadır.
Türk gemi inşa sanayisi ile ilgili de şunları dile getiriyor Volkan Urun.
Türk gemi inşa Sanayi çok iyi durumda aslına bakarsanız. İş hacmi olarak, yapabilme kapasitesi olarak. İki tane büyük problemimiz var. Bunlardan bir tanesi bankalarımızın durumu. Herkesin bildiği banka teminat mektupları. Çünkü işi yapabilmek değil, bu işin finansmanını sağlayabilmek ve güvenilirliğimizi yurt dışında ispatlamamız gerekiyor. Bunun için Türkiye ile bağlantılı bir durum söz konusu, tersaneler değil. Bunu aşarsak çok daha yüksek hacimli ihracat rakamlarına uğraşacağımızı düşünüyorum. İkinci problemimiz insan ve iş, vasıflı eleman eksiği. Bunlar için de işte meslek liselerini, stajları, bunları biraz daha ön plana almamız gerekiyor. Yoksa yakın zamanda büyük eleman sıkıntıları yaşayacağız. Vasıflı eleman sıkıntısı yaşayacağımızı düşünüyorum.
Üyesi oldukları Türk Gemi İnşa Sanayicileri Birliği ile ilgili olaraksa şunları söyledi.
Gemi İnşa Sanayiciler Birliği uzun zamandır bize destek veren iyi bir ortaklık kuruluştuk. Bizim de aynı zamanda şirket olarak birebir içerisinde olduğumuz, kararlara müdahale olduğumuz, gayet güzel bir yönetimi olan ve bize desteklerini esirgemeyen olması gereken bir kuruluştur. Yapabileceklerinin en iyisini yapıyorlar. Ama bence siyasetin içerisinde biraz daha var olmamız, sesimizi biraz daha sağlam duyurmamız gerekiyor.